Esnafımıza hibe destekleri oldu. Odamıza bağlı olan üyelerimizin nacesi tutan %97 oranında üyelerimiz bu hibelere başvuru yaptılar veya yapacaklar diyeyim. Birçoğunun nacesi tutuyor. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Ticaret Bakanımıza, ilgilenen kimler varsa emeği geçen herkese kendi odam ve esnafım adına öncelikle teşekkür ediyorum. Bunlar tabii ki yeterli değil. Daha önceki açıklarımızda da olduğu gibi. Ama ne yapalım? Olanla yetinmek zorundayız. Az da olsa insanlara bir nefes olur. Günlük ihtiyaçlarını karşılayacak bir rakam olur. Tabii ki yani şimdi büyük işletmelere bu günlük gider gibi gelecektir ama olsun, en azından cebinde bulunsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Var aslında da söyleyemiyoruz. Benim alamayan üyelerimle ilgili de başvuru yapıp da bundan faydalanamayacak üyelerim var. Onlarla ilgili federasyonumuza ve konfederasyonumuza, Ticaret Bakanlığı'na, üst kuruluşlarımız olan yerlere yazılarımızı yazdık, taleplerimizi ilettik. Sanırım onlara da olumlu yönde dönüş yapılacaktır. Bazı üyelerimizin başvuruları kabul edilmiyor veya NACE kodlu sıralamasında yer bulamıyorlar, kendilerine yok. Onlarla ilgili çalışmamız da devam ediyor. İnşallah onlara da olumlu yönde dönüş yapılacaktır. İşlemini yapamayan üyelerimiz varsa odamıza müracaat edip bizlerin tarafından yardımcı olunca başvuru yapılabileceğini buradan özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum. Bu başvurular TC'nin son rakamına göre yapıldığı için öncelikle sıfırla başladı. 8'de bittiğinden dolayı takip eden günler doğrultusunda yapılacak. Bu günlerin takvimi bittikten sonra herkes karışık bir şekilde, yani pazartesiden sonra karma bir şekliyle herkes başvuru yapabilecek.